İzzet Altınmeşe, oğlunun vefatıyla ilgili ilk kez konuştu, Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın açıklamasında bulundu. Oyuncu Ali Murat Altunmeşe'nin on birinci kattan düşerek hayatını kaybetmesinin ardından babası İzzet Altınmeşe, oğlunun vefatıyla ilgili ilk kez kamera karşına geçerek açıklamalarda bulundu. İşte yalan dünyadan bir gerçek yaşam daha yaşadık, diyen Altınmeşe, Allah evlatlarınızı bağışlasın. Allah evlat acısı kimseye tattırmasın, dedi. Ünlü türkücü İzzet Altınmeşe'nin oyuncu oğlu Ali Murat Altunmeşe, on gün önce on birinci kattan düşerek hayatını kaybetmişti. Son olarak, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan kırk üç yaşındaki oyuncunun babası, oğlunun vefat etmesinin ardından ilk kez konuştu. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Yalan dünyadan bir gerçek yaşam daha yaşadık. Yaşanan acı olayla ilgili açıklama yapmak üzere kamera karşısına geçen İzzet Altınmeşe, çok değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili bacılarım. İşte yalan dünyadan bir gerçek yaşam daha yaşadık. Hepimizin yaşadığı veya yaşayacağı, bu tür yaşamın içinden dediğimiz, acı da olsa tatlı da olsa, Yüce Yaradan nasip ediyor, dedi. Cenazeye gelen ve gelemeyen herkese teşekkür eden Altınmeşe, sözlerinin devamında ise, evet, yakın zamanda bize emanet edilen evladım, Ali Murat'ın cenazesine lütfedip uzaktan, yakından gelenler ve gelemeyenler ve yanımda olanlar, uzaktan sevenler, yakından sevenler, hepinize ama hepinize, bütün Türkiye'min güzel insanları, sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah bütün geçmişlerinize rahmet etsin. Allah evlatlarınızı bağışlasın. Allah evlat acısı kimseye tattırmasın. Allah'a emanet olun. İfadelerini kullandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.